Siktir. <laughs> Oh, dur dur dur. Lan dur dur dur, tamam lan tamam.
Aynı
Oh.
Ya o kadar yavaşlama lan, git git git.
<laughs>
Abi çok iyi ya.
Sen nereye girdin burada şimdi?
İşte bak bir bak buradan sağ yap. Buradan değil, lambadan sağ yap Eren.
Lambadan sağ
Lambadan sağ yap ama dikkatli ol. Buralarda yine çok trafik var.
Oh.
Neyse Eren, video çekimi devam ediyorum ha.
Çek abi çek, bunlar hepsi anı ya. <laughs>
Şimdi yeşil ok var ya o lambada Eren, görüyor musun? Kırmızının yanında.
Ya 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 ha geçebilirsin mi?
Şimdi buraya geçebiliyorsun. Hafiften şimdi geçebilirsin.
Şey ama yok ona dikkat etme.
Yavaş yavaş geç. Bak serbest geç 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 rahat. Şimdi kırmızıdan bu ceza değil yani Almanya'da bu.
Anladım, tamam ben düz mü?
Almanya'da böyle kırmızı ok. Şimdi buradan sağ yap şimdi. Ve bak burada görüyorum. Burada kırmızı ok, o yeşil ok yok. Yani burada geçemezsin.
Bekleyeceğim. Tamam.
Almanya'nın ayarları işte. Ama arabalar da var tabii ki. Eren çok hızlı birden basınca var ya kamera falan düşmesin ha.
Bak yayalara dikkat et. Bekle abi, bekle dur, bekle bekle.
O geçsin de.
Ha ya ya.
Yaya unuttuk abi bunlar.
Tamam.
En büyük saygı yaya
Aynen burası Almanya.
Burası Almanya, buradan çıkışıyor.
Burası bak çok düz yer. Burada şimdi hafif yavaş git, öndeki gitsin. Burası deli psikopat bir yer bak burası.
Hatta bir sağ çek, arkadakiler de bir solasın abi.
Arkada yol vereyim, tamam.
Ha aynen. Şurada sağa çek mesela, görüyor musun burası? Ama işte burada tabii çok da insanlar biraz var ama güzel yer burası da. Fena değil.
Yüzden fazla yapma abi. Sırf o 0.80 0.100 falan.
Tamam. Tamam.
Oğlum zaman Türkçedir.
Çok adam var lan.
Şunları da kapatayım mı?
Evet tabii. Hop. Ya bu sunroof camlı olunca tabii güzel oluyor.
Şey neyisi güzel abi o.
Hoparlörlere bak.
Panorama.
Panorama ha, aynen.
Bu yeşil ya şimdi. Bu rengi değiştirebiliyoruz mu?
Ya istediğin şey dur.
Tabii.
Ben dur.
Onu şey yapsana, kırmızı tam.
Bekle bekle Murat abi gösterelim. Bunları böyle farklı şey yapabiliyorum burada ambient light.
Vay.
Bak ilk önce sırf sade renk böyle. Yani bir renk seçebiliyorsun.
Pardon.
Kings.
Ya ben tam vitesi anlayamıyorum.
Tamam, kırmızı yaptı şimdi.
Nerede? Şurada mı tek sadece?
Ha o D1, o D1 şimdi D otomatikte.
De yani.
Üste aldı mı bir üstü, bak bir üstü şimdi en üstü yaptın R geri.
O şey boşa gelmedi.
Boş oldu mu hafif.
Hafif mi?
Hı.
Aha.
Tamam.
Hafif aldı mı boş.
Şu da park. Tamam anladım. Park için bu.
Bu da üst.
Ama abi baksana depo.
Fark. Heh.
O bak şimdi altı o mavi, baksana mavi oldu mu hemen?
Ne? Bu renkleri şey yaptık, çift dur.
O tam bu şey işte.
Dur bekle Kings biraz takılıyor gibisin. Heh.
Kapı kolları mavi.
Heh, burada. Ya bu bir üst kısım bir de alt kısım böyle değişiyor. Dur hangisini seçelim?
Çıkıyoruz mu yola?
Kafana göre takıl ama burada çok trafik var sanki ya.
Ya burada o şeye gidelim.
Ama neyse biraz git bir bakalım. Nereye gidelim? Senin o dediğin yer uzak mı?
O benim dediğim ya o val burada buraya beni o şey Waterfront'a götürün seni.
O zaman devam et Eren buradan. O patladı. Tamam.
O lag mı oluyor acaba turbo yoksa?
Yok yok, lak değil o. Onu o bilinçli yapıyorlar. Şimdi spor modundayız ya.
Ha.
Spor artı modundayız ya.
Şeyi düşür istersen.
Bak El Mundo burası Mehmet. El Mundo mekan var ya, o yemek yeme restorantı Almanların büyük meşhur.
Hı. Evet.
Burası.
Bu Heh.
Abi bir şey sıkıntı ya şunda. Kolu tam solunu rahat koyamıyor.
Ya o artık Eren bu arabayı kolu aldın mı kolunu koymayacaksın abi. Bu arabayı aldın gaza basacaksın.
Gazlayacaksın aynen.
Bu bizim laptop gibi bilgisayar gibi ha Mehmet, baksana.
Evet. Dur kırmızı şey olsun.
Aman. Mehmet ne kadar yaktı şimdi şu ana kadar depo aldığından beri?
Bak %100 yani doluydu.
Geçiyorum.
Şimdiye kadar bir 50 euro tank ettim. Bir de kaç yapmıştım?
60 mı yükledik?
60 euro ya. Yani 110 euro gitti.
Bir de tam dolduracak vereceksin.
Ya tam dur vereceğim. Yani rahat 200 euro yiyecek evet.
Yani aşağı yukarı 200 euro yiyecek rahat. Lan resmen 200 arabaya verdim Mehmet.
Ya işte şey.
200 de mazota.
Aynen öyle. Ondan zaten o şeyde o hani para aldık ya dün.
Ha.
İşte orada biraz kızdım işte. Dedim anca parayı arabayı anca
Anca
Vallahi hakikaten anca araba verdi.
çıkardım böyle.
Bak Eren buradan aşağısı liman sol tarafımız.
solda liman ha. Bremen liman.
Ve burada zengin işte adamlar da limanda oturuyor burada, görüyorsun değil mi? Yani hep bunlar hep zenginlerin zenginlerinin evi ya bunlar.
Ha ev
Şu an bu gördüğün Bremen'in yeni zenginlerin yerleşim alanı oldu. Yani farkındasın değil mi? Bak bu evlerde var ya, bu binalarda Eren bir tane daire yarım milyondan başlıyor.
binalardan belli ya.
Yarım milyon euro burada bir daire. Yani 2 milyon Türk lirasıyla rahat banko.
Abi çok tane aşık maşık yok daha ben şey isterim ya bulunduğum yer aşık olsun şey olsun.
Ya o burada pek yok. Ulan gerçekten. Ama en kötü var ya Mehmet, tam sıfır duruştaki kalkış en kötü.
Aynen.
O en kötüsü, o kötüsü.
<laughs>
Bu araba var ya tam resmen ipnelik olsun alacaksın, AMG'lere bineceğim bunlar. Ama o C, ama bak sıfırdan kalksaydınız o C klası sizi götürmezdi. Yani bence götüremezdi.
Ha, he evet aynen.
Anlıyor musun demek istediğimi?
Çünkü bizde bu elektrik motoru var ya, o bayağı kurtarıyor işte.
Tabii. O kurtarıyor çok.
O kurtarıyor.
Düz gidiyoruz.
Şimdi buradan direkt gidince limandan çıkmamız lazım ama nereden çıkılıyor ki bu limandan da? Onu ben çözemedim de bir devam et bir.
Dur bakalım bir.
Bir navigasyonu aç ha. Bir ufak bir Mehmet biraz.
Bir ufak
Ha, sağ yapmamız lazım.
Aman aman.
sağ mı buradan?
Yine sağa gitmemiz lazım. Aynen o yolu döneceğiz oradan. Ondan sonra başka çıkış yok demek. Anladın değil mi Mehmet?
Anladım ya.
Şimdi bir şey Avrupa Hafen'de. Ya abi işte bak. Kilometreyi doldurmayalım Mehmet. Doldu mu çok?
Yok yok daha var ya.
Ya şu sese bayılıyorum ya.
Şurada bir hız.
Şey, dikkat et.
Dur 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 dur, sallama sallama burada, aman dikkat.
Araba şimdi hızlı ama şey lüks, konforu yüksektir diye hızlı hissetmiyorsun.
Şimdi Eren, bu Almanya nasıl bir şey biliyor musun?
Şey yap.
Yabancı gıcık bir Alman seni görür, plakanı alır gider polise verir.
Ha.
Aynen abi.
O var bu Almanya'da.
Şu yan bina neydi? Liman şeyi mi?
Burası eskiden hep şirketler vardı, depolar vardı. Gemiden gelen malları depoluyorlardı da zaman zaman şey yaptılar. Tam dur, tam dur Eren de tam o dur ensemi dayama, tamam başla.
Ben...
Oh.
Yok niye?
O niye böyle oluyor ya?
Ya bir sağ, sen sol bacakla şey yapamıyorsun tam.
Solum tam şeydi ha.
İnce ince şey yok.
Aynen.
Bak otomatik sol ayağı kullanma Eren.
Yok, kalkmak için.
Ha tamam, kalkmak için.
Kalkmak ama
Yoksa sakın ki solu kullanma.
Solum çok hassas değil, sağda.
Tabi tabi.
o herkes o normal.
O herkes de öyle.
Tamam.
He. Şimdi bas abi. Tam düğmeye kadar bas abi.
Tam düğmeye kadar. Şimdi mi?
Şimdi.
O siktir. Evet. 100.
Tam dur dur.
Tamam tamam tamam.
Saniyeye baktın mı?
Bir daha o şey bir daha bakacağım saniye sonra bakacağım. Bakamadım şimdi saniye.
Ama beni indirmeniz lazım. Ben 120 kilo varım.
Yok yok bunu siz.
Yok abi ya o. AMG bu da. <laughs> Düz mü?
Eren buradan galiba
Sol buradan Valerian'e doğru çıkmaz mıyız?
çıkar mı? Yok düz git ya, düz git. Siktir et, düz git ya.
Düz git ya, düz git. Aynen. Geç.
Dikkat arkama serbestse bas git. Burada eskiden
Dar ama bak, ayna da gösteriyor ya güzel. Yani aynası güzel.
aynen de fena değil şekil. Ama biraz şey durdu.
Ya arkayı güzel gösteriyor.
Buradan evet, buradan sol yapacağız değil mi Mehmet?
Ya buradan sol. Kurtarıyor da buraya.
Buradan sol yap Eren. Ama ses de geliyor ya. Bu ses Mehmet normal modda kullandım hiç gelmiyor mu konfort modunda?
Konfor modu o kadar şey devir şey yapmıyor. Yukarı şey yapmıyor.
Bu deviri 3'ten sonra çıkıyor zaten işte.
Yükseltmiyor. Atıyor hemen vitesi atıyor o zaman.
Burada.
Ha, şimdi buradan böyle yapacağız, orada döneceğiz, U dönüş yapacağız.
Sağ mı?
Sağ tabii tabii.
Buradan sağ yapacağız mecbur.
Sol olmuyor abi.
Sol yasak çünkü burada. Eren o lambalarda U dönüşü yapacağız.
Lambalarda bu.
Yani sola çek. Bak Eren burada da kerhaneler var.
Hamburg'dakileri gördük abi onlar. <laughs> Kanka harbi
Hamburg'dakiler güzel canım. Burada şeyle yani burada yani çok zora düştüm mü gideceğim buraya.
<laughs> yokluk anında.
Burası öyle kerhaneler bunlar. Eren 8 dakika çektim. Devam çekeyim mi?